Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyunda işinize yarayabilecek e, defans oyuncularını, defans değil yani pardon, G P'li oyuncularını, yani aralarında forvet, forvet var mı bilmiyorum lan. Forvet, ha, forvet bir tane var. Dışında oyunda hangi forvet iş yapıyor bilmiyorum. E, Mbappe iş yapar yani. Evet arkadaşlar, şimdi e, Hakimi, e, ben oyunda kullanmıştım G P'li kartını. E, gayet güzel iş yapıyor oyunda. Defansif vererek de kullanabilirsiniz. Defansı da var gördüğünüz gibi. Orta da açabiliyor. Gariptir ki yani yetmiş üç ile orta açabiliyor. Sadece arkadaşlar, e, böyle biraz hani top kesme gibi defansif özelliklere ihtiyacı var. Hız hızlanması sayesinde top alabiliyor rakibi kovalayıp. Hani biraz böyle top kesme falan eklerseniz gayet iyi oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Hakimi kullandım daha önce. Biliyorum yani oyunda iş yapan kartlardan bir tanesi. Geçelim. Reece James'i de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hızı doksan bir, hızlanması seksen iki. Bu biraz daha yavaş ama daha fizikli. Ve pasları falan da daha iyi arkadaşlar. Oyunda oynattım. Ee, yine aynı şekilde verim alabildim. Sizler de dediğim gibi Reece James'i alabilirsiniz. Ee, top kesme özelliği falan var. Yine aynı şekilde top alabiliyor. Ee, sadece biraz hızının biraz daha yüksek olmasını beklerdim. Yani doksan bir idare eder bir hız yani. Bunu da alıp kullanabilirsiniz yani G P'li kart olarak. Foden. Evet arkadaşlar, Foden. Ee, şöyle diyebilirim. Foden arkadaşlar bir önceki yamalarda daha iyiydi. Şimdi nerf'lü hali var. Bende bir tane kartı vardı, ben sildim. Ee, niye sildim bilmiyorum arkadaşlar. Oynatmıyordum çünkü. Şimdi arkadaşlar Foden'a geldiğimizde, e, G P'li olarak alıp oynatabileceğiniz iyi oyunculardan bir tanesi. G F'de, O O S'de, yani daha çok G F'de, e, alıp oynatabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Sağ açıkta belki oynatabilirsin ama pasları zayıf. Bir de beceri fakiri. Yani böyle şut özellikleri yok. E, halbuki bitiriciliği var. Şut gücü de fena değil. Yani bunu işte uzaktan şut, bilmem ne şut falan eklersiniz. Güzel bir hale gelir. Kullanılabilecek bir hale gelir. Bence G P'li olarak güzel bir kart. <clears throat> Yani işinizi görebilecek bir kart. Eğer G F'de veya O O S'de bir böyle top sürebilen, e, Messi-vari bir oyuncu arıyorsanız işinizi görebilecek bir oyuncu Foden. Evet, geçelim Nathan Ake. Nathan Ake arkadaşlar yetmiş altı yetmiş üç hızı Aslında kötü, hani artık yetmiş sekiz seksen falan arıyoruz da bu da fena değil. E, defansif özellikleri güzel. E, fiziksel temas tam sınırda. Arkadaşlar ama e, formu bir. Hani formu bir standart herhalde. Arkadaşlar Nathan Ake e, biraz beceri fakiri. Yani şimdi buna açıyı daraltma, hava üstünlüğü falan gibi defansif özellikler de verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir üç tane, iki tane, üç tane falan daha bir defansif beceri, beceri verilirse bence kullanılabilecek bir defans oyuncusu haline gelir. Ancak hücumcu defans. Ee, yine güzel ya. Ben e, beğendim arkadaşlar. Hani hızı böyle seksen falan olsaydı hele hele güzel bir kart olmuş oluyor. Bence yine alıp kullanılabilecek bir kartlardan bir tanesi. E iki şöyle kapatayım. E, bir tane daha şey açacağım arkadaşlar. Kounde. Evet, Saliba benim zaten herkese neredeyse ya benim zaten sizlere net tavsiye ettiğim oyunculardan bir tanesi. Saliba, G P'li Saliba arkadaşlar. Alın e, bu kartı böyle fullleyin ve kullanın. Yani G P'li abi şu kartı inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bütün defansı doksan üstü. Hız seksen dört, hızlanma yetmiş beş. Bakın arkadaşlar bunun bir önceki kartı bayağı nerflüymüş. Bu yine bu bayağı iyi ya. Aynen. Bu bayağı iyi bir kart abi. Bunu kesinlikle alın. Saliba'yı kesinlikle alın arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi açıyı daraltma, hava üstünlüğü, akrobatik adam markajı, bir sürü defans özelliği de var. Alıp fullleyip kadronuza koyabilirsiniz. on numara defans oyuncusu. Saliba'yı kapatalım. Robertson, G P'li Robertson arkadaşlar. Biraz kartı nerflendi. Bir önceki şey sürümlerinde daha iyiydi arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üçte özellikle daha iyiydi. Ancak bu hali de işinizi görür. Çünkü defansı var, e pası var, e hız hızlanma da var arkadaşlar. Alıp sol bekinizde eğer sol bek eksiğiniz varsa e, Robertson orayı kapatabilir. Ben benim de kullanıp beğendiğim bir oyuncu oldu. Ben de Potvis'i var. E, yani bu hafta oynatırım herhalde yani. Bu hafta bitiyor ya gerçi. Ha yok, pazartesi. Aynen, bu hafta bir oynatırız. Robertson güzel arkadaşlar. Yine G P'li alıp kullanabileceğiniz böyle oyunda size e, oraya böyle bir nebze olsun yerine daha iyisi gelene kadar kullanabileceğiniz kartlardan bir tanesi de Robertson'dır. Liverpool'da olduğu için A B gelme risk şeyi var. Riski diyorum. A B gelme şey, olasılığı var. Ama bayağı bir C'ye geldi. Bir bu hafta B geldi işte.
Yani Liverpool'da olduğu için hani yine bir nebze A B gelebilir. Ben Robertson'ı oyunda beğeniyorum arkadaşlar. Güzel bir kart yani. Kevin De Bruyne, e, Kevin De Bruyne'u ben bu şekilde yaptım. Hani oyun aslında daha fazla pas veriyor. Top sürmeye daha çok şey veriyor ama ben hıza, hızlanmaya, e, ve bitiriciliğe verdim arkadaşlar. Şut gücü doksan yedi gibi bir manyak bir rakam oluyor arkadaşlar. Yani bununla şut çektiğiniz takdirde uzun, uzun mesafe şut çekme de var. Hani atar yani. E, pasları da var. seksen dokuz seksen dokuz, doksan yani neredeyse. E, top sürmede iyi kötü var. Yani top kontrolünü güzel yapabilir. Pas dağıtımı yapabilir. E, hız hızlanma da verdik oyuncuya. Bence G P'li olarak, e, bu kartı alıp kesinlikle oynatın. Maliyeti dört yüz elli bin arkadaşlar. Buraya yanlış kırk beş bin falan lan dedim, ne oluyor falan. Oyunda hatam var. Yok, dört yüz elli bin G P arkadaşlar maliyeti ama, e, O S'de bir eksiğiniz varsa, e, belki kullanabilirsiniz. Hani ama size şunu söyleyebilirim ki ağır hissettiriyor oyuncu. Hani oyuncu böyle ağırlığını hissettiriyor oyunda. Hani çünkü hızlanması yetmiş yedi. Ya bu daha iyisi gelene kadar belki kullanabilirsiniz. E, ama G P'si fazla. Bundan daha iyi O S oyuncuları var mı diye bir düşünüyorum da. Bundan daha iyi vardır ya. İlla ki vardır. Yani ben bende var, kullanmıyorum De Bruyne mesela. Şimdi göstereceğim Musiala kartı bundan daha iyi bence arkadaşlar ama isteyene bu şekilde fullleyebilir, oynatabilir diye gösteriyorum ben yine de. De Bruyne'de geçtik. Rodri. Rodri'yi yine ben hızlanmasını, e, arttırdım arkadaşlar. Rodri de bence ön liberosu olmayan arkadaşlar için, e, ağır olmasına rağmen ben oyunda oynattığım zaman top alıyordu. Yani top kesmesi güzel. Yani oyuncu sağından solundan geçen topları iyi kesebiliyor. Özellikle boyu sayesinde. bir doksan bir boyu olması sayesinde arkadaşlar böyle bacakları da uzun olduğu için hani sağa sola böyle iyi top kesebiliyor. O yüzden zaten aldım. Ben oynadığımda sadece oyunun tek oyuncunun tek böyle kötü yanı diyebileceğim ağır kalması. Hani hızlanması böyle bir yetmiş üç yetmiş falan olsaydı, hızı da bir yetmiş beş yetmiş altı olsaydı daha iyi olurdu. Ama yine de arkadaşlar ön libero'da bir sıkıntı çekiyorsanız, e, şimdi size bir kart daha açacağım arkadaşlar. Casemiro. Bu, e, adamın da, e, G P'li kartı fena değil. Bu hafta D geliyor. Yani evet, bu hafta D geliyor arkadaşlar ama bakın, e, bunun, e, böyle hız hızlanması falan, e, biraz daha iyi denilebilir.
yetmiş iki altmış yedi, yetmiş altmış yedi. Hı. Yani Rodri'nin pasları falan daha iyi. Arkadaşlar Rodri'yi tercih edin ya. Casemiro diyecektim de Rodri biraz daha iyi gibi. Güzel. Rodri'yi de alıp oynatabilirsiniz. Salah, Salah arkadaşlar çok nerflenmesine rağmen bence yine sağ açıkta ben sevmiyorum bu arada. Hani açık açık söyleyeyim. Oyunda da bence böyle verim, bazı maçlar verim alıyorum ama çoğunlukla böyle verim alamıyorum arkadaşlar ben Salah'tan, bilmiyorum. PES yirmi birde de verim alamıyordum. yirmi ikide de, yirmi üçte de, yani benlik bir oyuncu değil. Ama kullanan kullanabilir. Hız hızlanması güzel. Denge var, top sürme var, bitiricilik var. Yani sağ açığa alıp oynatabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Yani bana da iki tane Potvi kartı çıktı. Hani sevmememe rağmen. Ben bir tek şu kartın iyi olduğunu duydum arkadaşlar. Şu kart. El, eğer elinizde bu kartı varsa oynatabilirsiniz bak. Ya bu kartı garip bir şekilde iyi oynuyor. Bu hafta da A geliyor arkadaşlar zaten. Ya Liverpool'da oynadığı için yine A B gelebilme ihtimali yüksek arkadaşlar. E, bu kartın ilk çıktığı zamanki hali gördüğünüz gibi artıları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu oyuna eFootball iki bin yirmi üçte geldiği şey zamanlarda yüzlük bir kartmış. E tabi şimdi bayağı bir nerflendi. Ama dediğim gibi hala bence iş görür. Ben kullanamıyorum ama onu da söyleyeyim. Lautaro Martinez santrafor olarak arkadaşlar Lautaro Martinez bence, e, işinizi gerçekten görebilecek bir forvet olduğunu düşünüyorum. E, biraz oynama yapacağım şunun üzerinde. Heh. Evet arkadaşlar Lautaro Martinez gördüğünüz üzere arkadaşlar zaten şu sağ tarafı bir tek hızlı böyle seksen olması biraz kötü. Hızlı da böyle seksen beş falan olsa aslında çok manyak bir kart olacak. Ee, ya oyuncu kafa golü de atabiliyor arkadaşlar. O yüzden bakın kafa özelliği de var. Almak istemiyorum kafasından. <clears throat> Tam böyle yani böyle kalacak. Ben Lautaro Martinez'i oyunda beğeniyorum arkadaşlar. Bende adaylı sözleşmede alınan kartı var. E, bence eğer santrafor eksiğiniz varsa işinizi görebilecek oyunculardan bir tanesi Lautaro Martinez arkadaşlar. G F'de oynayabiliyor. Alabilirsiniz. Zayıf ayağı da var. Güzel. Bir diğeri de Haaland aslında. Yani, e, Haaland dediğimiz oyuncu hani çok atlamamak lazım. Özellikle bu şeyde. Kartı nerflendi. Bunun da kartını nerflediler. Bu hafta D geliyor. D geliyor. Bende şu kartı var arkadaşlar. İlk kartı var. Bende bu kartı var. Bakın kafası falan var. Bak kafa, arkadaşlar bakın kafa seksen bir oyunda ilk geldiği zamanki. Şimdi yetmiş bire kadar çıkabiliyor. Yani o artık adamda kafa atamıyor herhalde artık kafa golü.
Yani arkadaşlar bence, e, yine kullanılabilir. Bakın doksan bir attık hızını. G P'li olarak alabileceğiniz bence yine güzel oyunculardan bir tanesi. Alıp kullanabilirsiniz. Yani doksan yedilik bir kart oluyor. E, G P'lisi bile iş yapıyor abi bu adamın. Alın. Net alın arkadaşlar. Geçtik santrafor olarak Haaland'ı da dediğim gibi öneriyorum. Mbappe'yi zaten öneriyorum da Mbappe'yi arkadaşlar Fransa kartını vermişlerdi bedava. Onu kullanın. Ha, neredeydik o bizim Hakimi geç. Bunları zaten şey yaptık. Foden'ı da yaptık. Ee, heh, Saka. Şimdi Saka arkadaşlar. Saka doksan yedilik bir kart. G P'li yine A geliyor arkadaşlar. Bakın hiç D'ye gelmemiş abi herif. Sadece A, B geliyor. Bir de tabii C de geliyor yani normal olarak. Hız hızlanma var abi. Denge var. Top sürebiliyor. E, abicim yüksekten pası var. Buna var ya bir yerine orta çıkartırsanız arkadaşlar. Yerine ortası da olursa güzel kart. E, hem orta açabilirsiniz. Hem de bitiriciliği de var. Bakın arkadaşlar buna bir tane yerine orta bir de uzun mesafe şut çekme, işte yükselen şut gibi özellikleri de verirseniz bence oyunda iş yapabilecek bir kart olur. Hani şu hali bile güzel abi, kullanabilirsiniz kesinlikle. Tavsiye ettiğim oyunculardan bir tanesi. Daha ne abi, hızlı hızlanma var, top sürebiliyor, pası var, bitiriciliği var. E al kullan abi Bukayo Saka. Araujo, Araujo arkadaşlar e, G P'li kart olmasına rağmen bence yine defansif özellikleri çok sağlam. Yani ben buna şey demiyorum abi, kesinlikle açıp oynatılabilecek bir oyuncu. Zaten oyunda da oynattığınızda verimini alırsınız arkadaşlar. Güzel abi, ben bende bir tane daha kartı var. Bende şu kartı var. Haftanın takımı kartı var. Ee, ben beğeniyorum abi. Ben memnunum yani. Hızlı da hani hızı da var yetmiş sekiz. Bakın mesela şey yapabilirsiniz abi. Bir tane Saliba alabilirsiniz. E abi bir tane de Araujo alırsın. İki tane hızlı santra stoper yani. on numara kullanabilirsin. Veya şey de yapabilirsin bak. E, stopere o Costacurta'ya verirsin. Atarsın sana yani bedava verdikleri. Costacurta ve Saliba. Yani bence güzel olur. Araujo'yu alın ya dediğim gibi. Bence güzel kart.
Kvaratskhelia arkadaşlar yine benim sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Hani A B geldiğinde ben oynatıyorum. Bende haftanın takımı kartı var. Şu kartı var bende. Yine en iyi üç kartlarından bir tanesi varmış. Ee, Kvaratskhelia arkadaşlar top sürebileceğiniz, hız hızlanması olan, şut çekebilen bir kart. Çekiyor şut. Çünkü dalan şut, uzun mesafe füzesi. Bu plaseci arkadaşlar. Plase atabiliyor. Tabi dürtmeyle atıyor. Akrobatik bitiriş, dalan şut. Hani şut özelliği var kartta. Bir tek uzun mesafe şut çekme vermeniz lazım. Ben Kvaratskhelia'yı beğeniyorum arkadaşlar. Dediğim gibi alıp yine oynatabileceğiniz G P'li olan güzel kartlardan bir tanesi. Ve Musiala, yani ben bu kartı abi sizlere kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum bakın arkadaşlar. Ama G P'li olup da bu kadar iyi olan bir kart, yani gerçekten mü- müthiş bir kart. A B de gelmeye başladı son haftalarda. Bence alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani hız hızlanma var, top sürme var, bitiricilik var. Pa- alçaktan pas atabiliyor abi yani. Daha ne istiyorsun abi? Dalan şut, uzun mesafe plaseci. Süper yedek bir de arkadaşlar. Hani alıp ikinci yarı da atabilirsiniz. on numara bir kart. Musiala'yı alın abi. Kesinlikle alın. Oblak, bence Oblak kaleci olarak G P'li alıp oynatabileceğiniz en iyi kartlardan bir tanesi diyebilirim. Tabii yine nerflendi. Bayağı nerflendi. Yani normalde arkadaşlar şu ilk kartına bakar mısınız arkadaşlar? Hepsi daha artı. Bence alıp yine oynatabilirsiniz arkadaşlar. G P'li olarak özellikleri güzel kart. Aynen bu şekilde de fullleyebilirsiniz. Ben beğendim arkadaşlar Oblak'ı. Yani bende de var G P'li kartı. Bende şu kartı var ama. seksen beşlik. Şu mu var lan, şu mu var? Bilmiyorum. Bende ön-, bir önceki kartı var. Ya ben beğenerek oynatıyorum abi. Yani siz de oynatabilirsiniz. Ana oğlum kartta bug mı olmuş lan? Neyse ya böyle oluyor arkadaşlar. Abi şimdi diyecek ki sıçraması düşük. Arkadaşlar sıçrama şey, bu dikey sıçrama oluyor. Hani yana doğru merak etmeyin yani atlıyor atlıyor bir şey olmaz. Ee, bence kullan-, alıp kullanılabilecek bir oyuncu yani güzel. Dimarco, Dimarco da bir bek kartı arkadaşlar. Bek olarak bence güzel. Alıp kullanabileceğiniz yine hızlanması, defansı olan bir kart. Dimarco. Ben de oyunda G P'li kartı var bende de. Verim alıyorum oynattığım zaman. Güzel bir kart.
Şimdi e, orta sahaya gelirsek abi. Orta saha olarak e, Bellingham. Bellingham'ı atlamayalım arkadaşlar. Bellingham'ın şu kartı zaten çoğu kişi umarım almıştır hani bu kartı. Almadıysa zaten yapacak bir şey yok. Hani şu kartıyla idare edecek artık. Açılsana oğlum. Hı. Lan manyak bilgisayar ya. Yine arkadaşlar bence defans da yapabiliyor. Yani bu kartı orta saha oynattığınızda da arkadaşlar iş yapıyor. Tabi bu kadar top sürmeye gerek yok abi ya. Ne yapıyorsun sen? Bakın arkadaşlar defansı bir anda orta saha yaptım kartı. Güzel çar. Onun dışında arkadaşlar Barella. Barella fena değil. Yani bir G P'li kart olarak yine alıp oynatabileceğiniz bir kart. Defansı var, pası var, e, hızı var. Ben oynattığım zaman da iyi kötü verim aldım. Tabii yine bir önceki G P'li kartı daha iyiydi. Şut çekme yarayabilirsiniz. Hızlanma verin. Bakın arkadaşlar güzel bir kart olabiliyor. Yani güzel kart ya. Barella güzel. Ee, başka orta saha aklıma gelmiyor ya. Camavinga'yı alabilirsiniz. Şu an adaylı sözleşme de şu an veriliyor. Evet bu kadar arkadaşlar. Hani yani e, bu arada son. Son olarak son arkadaşlar. Bunun da e, şey kartı var. Şu G P'li kartı. S F arkadaşlar. Herifin e, G P'li kartı santrafor oldu. Ya şöyle kullanabilirsin işte. Yani bunu kıs abi. Gerek yok. Bak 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 bak. Şöyle yapalım. La oğlum. Al abi. Son böyle bir kart. Bunu da kullanabilirsiniz ha dediğim gibi. Yani fırsatçı golcü oldu. Alınabilir, oynatılabilir. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim unuttuğum oyuncular varsa sizler de yazabilirsiniz. Yani G P'li olarak iş yapabilecek oyuncular, hani bunlar aklıma geliyor. Bu arada Odegaard'ın da G P'li kartı güzel. Ama hızı olmadığı için onu katmadım. Evet arkadaşlar bu şekilde videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.